Kolay gelsin beyefendi.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Sizlerle olmanın keyfini yaşayacağız.
Aynen.
Babamızı evde tıraş edeceğiz.
Kulağımı kesme.
Kulağı kesmeyelim. Bu videoyu hatırlayanlar varsa masaj videosunda da aynı duyguları paylaşmıştık, değil mi?
Evet, evet.
Kulağıma ne demiştiniz?
Kulağım ağrır, dikkatli ol.
Diyor, dokanma dedi.
Dokunma.
Evet.
Yıllar önce de böyle bir video çekmiştiniz.
Evet, bahçeli evde çekmiştik.
Aynen.
Tüm abonelerimize de buradan selam olsun.
Çok kültürlü bir babacığım var.
Evet.
Ya.
Çok şükür, çok şükür. Güzel bir yer.
Narin konuşuyor.
Çok kibarsınız. Neden?
Ay, gelinlerimden öğrendim.
Öyle mi?
Evet, hoca, öğretmen.
Onlar da öğretmen de var.
Evet, evet.
Başka ne iş yapıyor diğer gelinler?
Onlar biri leşber tütüncülük ediyor.
Evet.
Yayla konakta.
Evet.
Bir de tenten örüyor.
Evet.
Pati görüyor.
El sanatlarıyla uğraşıyor.
He.
Çok güzel.
Ama yazıklar olsun, gelinim çok tahsilli öğretmen ama devam etmiyor.
Evet.
Diyor ki sigortamı beyim yatırsın.
Evet.
O da çok narın.
Çok.
Hesabına geliyor. Öyle, ah.
Evet. İş yapmamak için bunları kullanıyor olabilir mi? Ya boynum ağrıyor.
Gayet tabii.
Beni doktora götür.
Evet, evet, evet.
Hastayım.
Naz yapıyor, naz.
Çamaşırlarımı yıkasınlar.
Nazlı ya. Evet.
Bulaşıkları yıkasınlar.
Bulaşığı bey mi yıkar, oğlum mu yıkar?
Allah'tan beyler yıkıyordu. Şimdi bulaşık makinesi çıktı da onu atıyoruz. Çamaşırı da leğende yıkıyorduk.
Hayat müşterektir oğlum, ben de yıkıyorum.
Şimdi evet.
Bugün ben de yaptım, bulaşıklarımı yıkadım, evet.
Şimdi şey öyle yemeği de siz yapmışsınız.
Ya.
Ne yaptınız bu akşam, menüde ne var?
Çorba, ciğer, çiğ köfte, şalgam, kara gözü hayran.
Evet. Oo. Aa.
Ya.
Hatice, kaynar sakal suyu getir.
Heh, hadi tez getir.
Hadi bakalım. Çıraklık yap bize.
Evet.
Değil mi?
Bak. Abi.
Bugün çok güzel bir gün, değil mi? Bugün çok güzel bir gün.
Evet.
Yeni bir torununuz da oldu. Çok şükür.
Ay çok güzel Hatice.
Hatice ismi.
Hatice Eslem.
Eslem.
Eklem, eklem.
Eslem, Eslem.
Eslem mi?
Öyle diyorlar.
Dilim dönmüyor, kusura bakmayın.
Özlem demeniz yeterli.
Estağfurullah.
Onu da Özlem gelinim yaptı ismini düşündüm.
O Eslem'i kim getirdi?
Aa, unuttum Özlem Katı, vallahi unuttum ya.
Zehra.
Zehra. Ha, Zehra.
Ay vallahi söylerim herkese.
Lütfen. Lütfen yapmayın.
Kayınbabayı terlikle döven bir gelin.
Evet. Allah sağ salim bir eve de gelseydi onunla da bir video çekerdik inşallah.
Evet, evet. Daha kesin.
Evet Yusuf gel. Gel bıyıkları makineyle mi alalım?
Hani su getirdiler mi? Heh.
Evet.
Aman da
Şöyle. Size yardımcı olun hanımefendi. Çok kibarsınız.
Yeter mi?
Siz çok kısaltıyorsunuz herhalde bıyığı, değil mi? Tamam, o zaman tarağı çıkaracağız.
Bence o yeter.
Tamam.
Bakayım ben bizi göreyim mi?
Biraz mola verelim. Şurada keselim. <laughs> Kestik mi?
Kurban olayım.
Evet, saç tıraşını bitirdik. Şimdi sakal tıraşındayız arkadaşlar. Kalabalık öbür odaya gitti.
Hı.
Kafanız şimdi rahat.
Ya.
Sakin. Damat tıraşı yapıyoruz. Gülüyorsun ama Basri. Dedenle konuş Basri bence.
Ne konuşalım?
Basri.
Efendim.
7 yaşında ben berberdim oğlum.
7 yaşında.
Heh. Aha. Ustam Şükrü Aygül. Anladın mı?
Hı hı.
Bu Abzer Aygül'ün babası var ya. O zaman eski sarada dükkan yoktu ha yani. Hiç yoktu.
Evet.
Ya. Torpak damlar. Orada bir tane ne berber vardı, bir tane berber vardı.
Yıl kaç?
Ya işte hesap etmen lazım ha. Ya.
Evet.
Efendim.
Yıl kaçtı?
İşte kaç sene olur ki? Hemen hemen 55 sene olur, daha fazla olur ya. 73 yaşındayım şimdi ben.
Maşallah.
Ya. 73 yaşındayım.
Zaman nasıl geçmiş?
He.
Bizde 14.
Az olur. Ağama söyleyeyim.
Evet.
Bu heykelin orayı ufacık bir daracık sokaktı.
Adıyaman'da mesleğe başladığınızda kaç tane berber vardı?
8.
8 tane.
8 tane.
Evet.
8 tane ben çıraktım da bebektim sayılır 8 tane.
Şu an Adıyaman'da kaç tane berber var?
100'den daha fazla.
400'e yakın, 400'e yakın oyuncağını fırlattı.
Acık oyuncağı he.
Şu an Adıyaman'da 360'larda berber dükkanı var.
Evet.
Berber arkadaşlarımız var.
Benim vaktimde
Evet.
en yaşlısı beyaz. Beyazdı, beyaz.
Berber beyaz.
He, berber beyaz.
Evet.
Zaten 101 yaşında öldü. 101 yaşında o adam.
Bayağı yaşamış.
He. Ondan sonra Berber Musa'nın babası vardı. Ali Koç'a.
Evet.
Hadis 1.
Evet.
Ayeti 3. Sonra Berber Ali.
Dört. Ağama söyleyeyim. Berber Hasan, Berber Bekir de ustamın babasını şeylemiş.
Allah Allah.
Berber Hasan'la Berber Bekir'in. He. Onların çırağımış. Kör Mamon'un oğlu derler.
Evet. Bir de berberler diş çeker, değil mi?
Diş çeker, sünnet, yara.
Değil mi?
He.
Ya eskinin doktorlarıymış maşallah.
Bir de kan alırlardı.
Kan.
Evet.
Enseden, evet.
Neden?
Hacamat diyorlar ya.
He.
Öyle bir şey.
He ya.
Niçin yapılıyordu?
Gözlerde kan pıhtılaşırdı, şey olurdu işte o zaman onun için.
Fazla kan. O zaman Kızılay çok yaygın değilmiş. Kan bağışında bulunamamışlar.
He yok, yok onlar ne mi?
Evet.
Bilmez ki. Ya,
Sen de mi tatlı küfte yiyorsun?
Ben mi?
Bak Basri acı köfte yiyor.
Yok.
Ha, acı yiyormuş.
Erkek adam acı yer.
İnşallah. Evet.
ya.
Demek ki bu önceki yıllardan bu yana baya fazla berberler oluşmuş.
Ya ustura mustura berber çaklar, berber şey der, kayışa vurur. Şimdiki cilet gibi değil.
Eski jiletler nasıldı?
Ustura, ustura bıçak gibi.
Bunlar böyle bileği kemerle bir keskinleşiyor.
Ya.
Eskilerinki daha keskin bence.
Yok.
Değil mi?
Şimdiki.
Buralar iyi. Çok rahat şimdi yani. Hijyen açısından da bu iyi.
Ay, tek kullanımlık.
Ha, tek kullanım tabii. Ama o zaman yokluktan oranın da imkan teknolojisi öyleymiş.
Evet. Evet.
O günün şartlarıyla.
Ben bakırdan yaptım oğlum.
Ha, bak.
Bakırdan yaptım. Gördüm, İstanbul'dan geldim.
Bakır daha iyi.
Ha. Kazım emim yani amcan oğlu, ne oğlu?
Evet.
O gösterdim yaptı.
Evet.
Kendim yaptım desem yalan o.
Amcam da iyi bir bakır ustasıydı, kalaycıydı.
Çok, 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 çok.
Mekanı cennet olsun.
Hala stili durur sizin kendi büyük.
Evet. Bizim antika.
Sakın kimseye demeyin.
Evet.
Oğulları hemen der ki babamızın eseri.
Evet.
Ya.
Vallahi biz o tarihi eşyalarımıza çok önem gösteriyoruz.
Baba zil çalıyor. Durdurayım mı?
Ne zili abicim?
Faruk amca geldi.
Ha, onlar açar kapıyı.
Ha tamam.
Onun kulpunu da bakırdan bir tane yapmıştı.
Ha.
Anan sattı.
O eski ola ki o tabaklar, kapaklı taslar.
Evet.
Ya birden Kazım sattı.
Evet.
Torbaya koydu götürdü.
Yani şimdi bunların üretimi hiçbir şeyi yok.
Yok canım.
Bir servet döksen bulamazsın onların bile.
Ya el işçiliği ayrı, makine ayrı.
Evet.
Şimdi
Bizdekilerin çoğu hep el işi.
hı,
O Antalya'da.
daha da meraklı değilsin.
Evet.
Ya. O ufak kazan mesele köyden getirdiği ya.
Evet. Köyden getirdiğimiz.
Kildan bulunur, kildan.
Evet.
Hamam kildanı var ya.
Evet, onu bulamadık.
Ha, ha.
Çoğu yeri de gezdik aslında.
Yani yapmıyorlar, Yusuf yapabilirdi.
İl dışına gittiğimiz
Ama şimdi felç olmuş diyorlar.
hangi? He, bakırcı.
Bakırcı, he. O yapabilir. Ha burayı böyle al oğlum.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Ya.
Eski ustalar nerede ya? Ya.
Kazım Haydar'e yaptı. Kime yapmadı ki ya? Şey, Hamza'nın kayınbabası ha.
Evet.
Ya. Onun ceyiz eşyasını hep kendi yaptı.
Eskiden böyle şey yoktu.
Ha.
Bakır harici alüminyum, çelik yoktu.
Yok, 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 yok.
Her şey bakırdı.
Evet, sonra alamıyor çıktı, sonra çelik çıktı.
Evet.
Ya.
O zaman daha sağlıklı insanlar, daha iyilerdi.
Ha ya.
Ama şimdi maalesef sağlık da gitti.
Evet. Evet. Mesela köylülere giderdik.
Evet.
Köylülere bize hürmet ederlerdi.
Evet.
O kadar ki yani şehirli bir kişi gelmiş de benim evime misafirliğe gelmiş diye.
Misal. Evet.
Kültürü şeyinden, konuşmasından, bilmem nesinden öğrenmesi için. Şimdi şehirliler gidiyor köylülerden kültür öğreniyor. Ya.
Evet.
Çok narin onlar.
Evet.
Hele bir zaman bir zaman o dağ köylerinden, soğuk su olan yerlerden kızları da çok serttir, asabidir yani.
Evet.
Ben görmüşüm yani.
Evet. Evet. <laughs> Geldi sizinki. Sizinki geldi.
Bak benim bir oğlum vardı.
Evet.
Aşık olmuştu.
Evet.
Emin ol ki aşık olmuştu. Yani oğlan da aşık olmuş ama o daha aşık olmuş demek ki. Sabka konuşmayan dedi ki baba ya ben ölürüm ya alırım. Allah Allah. Mecburum alacağım.
Oğlum dedim ki nereli, nasıl?
Evet. Evet.
Dili tutuldu deme dedi. Kalbinde gül goncası gibi dururdu. Burama saplı.
Bitmedi.
Bitti.
Evet, İçişleri Bakanımız geldi.
Yeter.
Az kaldı.
Ondan kimse yok Mehmet'in dedik hayrını atla sen aşağı. Yeter
Dedim ya ben köyünü söyle. Su istedik dediler ki belki de süt verirler.
Evet.
Aba kiraz bak. Bir kiraz ağacı da vardı. Evlerin yanı kısmında. Dedi at arabadan gitmeden oğlum dedi. Şeyden gidelim rahmetli Hacı abim. Allah rahmet eyle.
Kane kane rahmet.
Sıfır arabadan gittik köye.
Evet.
Ya. Gördük gördük. Ya. Pozlanıyor la, pozlanıyor gene açık. Ya. Pozlanıyor.
Ne yaptı? Sonra ne yaptı? İnşaatınız varmış.
Evet.
Evet.
Baktın ki çalışmaya, böyle çalışır. Şey, adı neydi sen?
Basri.
Basri. Hasan Basri. Çalışıyor ha, o yani oğlumun sevgilisi var ya, kürekten kum atıyor. Yardım yapıyor.
İnşaat.
He, abime böyle fotoğraflar çekiyor. Allah Allah Allah. Oğlum dedi. Elini koydu. Dedi ki ben eğer bu kızı o almazsam Cevdet'ime ben ancak sana hakkımı haram ederim. Oturdu ağladı.
Büyük yemin etmiş.
He, bizim eğer kader olmuşsa olsun. İstemiyordum, istemiyordum.
İstemiyordu.
Yüksek sesle değil mi ya?
Tabii tabii.
İstemiyordum.
İstemiyordu.
Çünkü pisletemiyordu. Bizde bir kanun.
Evet. Bisikleti de mi duydunuz siz?
He ya. Dedi ki Cevdet bisikletten gezdirir.
Evet.
Ya.
İmkanımız yok işte o zaman.
Evet. Bisiklet de büyük ya. Yani bisiklet adam kullanamıyor. Bilmiyorlardı.
Evet.
Birbirine sarılmışlar nasıl dedi Allah. Hoca böyle derse öbürü nasıl? 7 yaşından bu yana namaz kılar.
Evet.
Bu Cevdet Bayım var ya. O var. Ya.
Cevdet erkek kuaför mü?
Neden oğlum heyecanla mı geldin? Sen ben vurdum ben.
Kolonya getirin kolonya.
Yo, yemek hazırmış.
Biraz masaj yapalım.
Ay, aman kurban olayım. Ya neler var oğlum.
Şimdi elinizi buraya koydunuz, şarkı mı söyleyecektiniz? Bir gazel okuyun bence. Kolonya getirir misin?
İyi ki de sevmiş.
Sen söyle, ben geliyorum.
Esmer değil bu da tenli gelinim. Soğuk sular içmiş oradan gelmeyi. Korkumdan diyemiyorum Malatya'nın gülü.
Kurban oldum o gönlüne, kına yaktı şirin ellerine. On parmağında hüner var bu gelin ye.
Damat Bey'in malzemelerini de getirdim.
Avrayı yeter.
Susmayacağız.
Başladık aynen.
Susmayacağız.
Eğer dersen ki onun da bir şarkısını çalarım ha.
Yok, hayır.
Ya bestekarlık da var babamda.
Yaptı yaptı biraz önce güzel bir yorumda bulundu sağ olsun.
Var var.
Öyle mi?
Ya. Kına yakmış on parmağını, on hüneri vardır.
Ya. Şeyi söylüyordun, sürme çekmiş gözlerine, ah ledem, ah ledem.
Bir tanesini sevdi esmer. Söyleyeyim mi lan?
Tabii tabii.
Bu telik var ama.
Yok yok.
Vallahi vururlar ha.
Vurma.
Yok yok ben. Yeter de.
Seni izleyenler çok biliyorsun, sevenin de var.
Tadım. He, ama
Şimdi tek taraflı yayın yaptın hep.
yok yok. Yeter yeter.
Öyle mi?
Ya nasıl hoş göz ve biraz şey olsun, mazilerini açmayalım.
Hı.
Mazilerini belki de esahlı beller.
Hı.
Senden gayrı gül koklar mı ya? Koklamaz senden gayrı.
Kim koklamaz?
Benim gelinim.
Öyle mi?
Gayet tabii.
Tamam, o veda efendim?
Sen de öylesin. Sen de öylesin canım.
Öyle mi?
Dünya güzelliğini gelse dönüp yüzüne bakmasın yavrum.
Evet. Ne, acaba ne rüşvet verdi böyle dediniz?
Benim tütünümü getirirler köyden.
Evet.
Çok güzel. Her sene bedava tütün içersen, böyle hayran gelin domateslerini getirirse, süs biberini getirirse, salatalık getirirse.
Hı. Evet.
Ya çok meşhur, çok. Ya oranımın bulamı. Bulamı.
Hı. Ben bulamı biliyorum.
Öyle mi?
Faruk Burnu şey var orada, çelikle.
Bu sefer terlik gitsen iyi.
Öyle mi?
He, gece kurban olayım sana.
İyi, o zaman bir veda edelim.
He.
Ne diyoruz?
He. Bak.
Herkese ne? Bura bura. Ne diyoruz herkese?
Herkese bay bay.
Bay bay.
İyi günler.
İyi günler.
Bugün ne mutluyum. Torunum dünyaya gelmiştir.
Evet, Ömer Faruk'un bugün kızı oldu.
Ömer Faruk'un kızı oldu.
Hatice Eslem.
Son torun devamı gelecek inşallah.
Son torun devamı gelsin gelsin çok.
Çok. Faruk'ta çok. Mehmet'te de çok.
Çok çok çok.
Başka da çalışıyor.
İbo da bu sefer kız istiyormuş ha.
İbo'ya da selam.
Büyük İbo da demiş ha bir kızım var.
<laughs> İbrahim, Zeynep yenge.
Adı neydi o arvadın? Zeynep. Kızım olsun.
Onun da kızı olsun.
Ha.
Evet.
Ay ne olursun be bir cimri yapabildi. <laughs> Çek çek çek. Öyle dönüşüne çek. Dönüşüne çek.